Dostlar, hepinize merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Eymen Çimen. Bugün geldik, hayvanlarımızı yedirdik. Sezar'ım burada. Sezar'ım iyileşmeye döndü. Çok mutluyum. Allah şükürler olsun. En iştahlı o demeyelim yine. <laughs> İştahını kaybetmesin. Aferin benim oğluma. Böyle.
<laughs> Tamam, hadi bakalım.
Şimdi Emre Çimen'e devredelim.
Tamam, devredelim hadi. Değerli dostlar, cümleten selamünaleyküm. Bahçeye geldik. Bugün yine inanılmaz işler var. Bahçeye geldik, hemen hayvanları yedirdik. Şimdi gidiyoruz diğer bahçeye. Diğer bahçedeki işlerimizi halletmeye. Bugün Nazım Usta bizle beraber orada. Kalan örme yerlerini örecek. Bu şey daha kurumamış.
Beton.
Balkon kurumamış. Kurumadığı için sökemiyor. Sökemediği için de oradaki onu onlar lazım. Bu çatıda kullanması için. O yüzden bugünlük sadece örme yapıp gidecek. Şimdi orada görüşürüz. Nazmi abi çatıyı bitirdi. Diyor ki çatının en zor yeri bitti. Gel. Gel. Gel bakalım.
Görüyor musun şunu?
Evet.
Hah.
Bunun ismi ne?
Ana mahya bu.
Ana mahiye. Ana mahiye bitti mi yani işi kolaylaştı demektir he?
Çatı bitti. O terazilerin yerine atıldı, çatı.
Çok güzel.
Şimdi artık 5 onları tak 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 tak.
Ha, dizeceğim böyle.
Tabii tabii, şimdi artık 5 onlar.
Ha. Ellerine kollarına sağlık.
Yukarıda atıyoruz zaten, orada atacağım şimdi. Kali 5 olur.
Tamam, ne güzel. Değerli dostlar. Gel. Ya daha bize türkü söyleyecek mi? He?
<laughs> Bakalım hele değil.
Söyleyeceğim mi türkü? Hele değil mi? Tamam ama bak biz senden bir türkü istiyoruz.
Hele değil.
Bak seni izleyenler de çok sevdi Mithat abi.
<laughs>
Vallahi billahi.
Tamam öyleyse.
Tamam.
Emre, o iyi Bayburt'u söyler.
Bayburdu mu?
Yok. Diyeceğim ki taşa verdim yanımı, toprağım kanımı, Azrail canımı almazken canan aldı canımı.
Tamam. Çekti abi. Taşa verdim yanımı.
Oy.
Hadi beraber. Taşa verdim yanımı.
Verdim yanımı, toprak emdi kanımı.
Toprak emdi kanımı. Oy dağlar, oy dağlar, oy dağlar, oy dağlar, oy.
Oy dağlar, oy dağlar, oy dağlar, oy dağlar, oy dağlar.
Azrail'e borçlu kaldım.
İlacı yandım, Azrail'e borçlu kaldım.
Azrail'e borçlu kaldım. Canan aldı canımı.
Anan aldı canımı, oy dağlar, oy dağlar.
Oy dağlar, sümbül bağlar. Ey.
<laughs> Bazen biliyor musun?
Bilir bilmem mi ya?
Ama çok şahane söyleydi onlara.
Bilmem mi ya?
Adam öldü gitti ama adam çok güzel parçalar vardı vallahi.
Allah rahmet eylesin. Evet.
En iyi Müslüm Gürses.
Sıra sende Nazmi abi.
He he, siz ne dikizde. <laughs>
Ay siz yaşa ya. Evet burası bitti gel. Ana mahiyeyi yaptık şimdi. Ana mahiye bitti.
İçmeydim ama kendimden geçiyordum. Dinledim parçalarını, öyle ağır şey parçalarını, ağır işlerini.
Vay sana helal olsun vallahi. Burası tuvaletle banyo da bitti. Buralar da bitti. Bir kaldı çatımız artık yani. Çatının 5'e 5'ler örülüp ondan sonra da çatı yapılacak. Onlar kaldı. Oralar da tamam. Şimdi aşağıya inelim.
Bunu oraya mı
Aşağıda da bir şey var.
Bir sürpriz var. Surprise.
Aşağıya da inelim. Aşağıda da şimdi Burak Özdemir var. Bizim hemşerimiz. Kendisi demir işleri yapıyor. Sağ olsun o geldi. Kaynak işini yapıyor. Köpeklerin kapılarının kaynağını yapıyor şu an. Kapıları güzel olacak. Bunları bir de boyadıktan sonra mükemmel hale gelecek. Gel.
Hangi renge boyayacağız?
Bunları ya siyah ya yeşil yapacağız. Bakalım. Hadi gelsin baron şimdi bu kapıları da kırsın bakalım. Değil mi?
Kırsın bakalım.
He?
Vallahi bence bunları da kırar.
Yok daha.
Baranın önüne tuğladan kapı koy. Tuğladan kapının da içinden geçer.
Daha mümkün değil. Daha mümkün değil. Ben diğer şeyi alayım geleyim. Eymen.
Videoda göz almaz değil mi?
<laughs> Ya videodakilerin gözünü alırsa Eymen? He? Ne olacak şimdi?
Benim Kasım abimin gözleri bozulur.
Ohoho, Eymen.
He.
Kasım abim video attı, sen izledin mi onu?
İzlemedim.
Ha, izle, YouTube'da var. Ata bindi video attı ilk defa. Kasım yüzünü gösterdi ilk defa. Evet.
Ha.
Gerçekten. Şimdi ben şu yukarıdaki demiri alayım geleyim. Sen o ara çekimini yap.
Tamamdır.
Anne yukarıdan. <laughs> Ne yapayım, yukarı çıktım.
Eymen ne yapıyorsun? Oraya mı çıktın?
Evet.
Tamam.
Baba Kasım abinin videosunu hemen videodan sonra giriyorum izliyorum.
Tamam hadi bakalım. Kasım'ım atlara biniyor ya Kasım'ım. Buradan Kasım, Bedirhan.
Kendi kanalında mı paylaştı?
Aynen. Bedirhan, Kasım, Ayberk, Görkem, Ayhan'ım, Ayhan Zengin.
Ayhan.
Ayhan bana çok güzel bir süpürge yaptı. Dostlar vallahi kullanamadım daha yani. Şey yapamadım. Aha süpürge yok. Nereye gitti? Bismillah. Ne? Oğlum buradan süpürgeyi mi aldılar? Hayır. Vallahi süpürge yok ya. Kim aldı acaba? Allah.
Neyden süpürgeydi ki?
Şeyden, çalıdan. Ulan süpürge yok ya. Git yukarı bak bakayım, yukarı mı aldılar?
Belki
Sor Mithat abiye sor. De ki çalı süpürgesi vardı Mithat abi, gördün mü? Allah Allah.
Murat abi. Çalış.
Evet. Çalı süpürgesi.
Video dedik hırsız geldi. <laughs>
<laughs> Çalı süpürgesi bulundu. Mithat abi almış. Şimdi hemen getiriyor. Ayhan Zengin'in bana hediye ettiği çalı süpürgesi. Yaptığı özel. Burak orta daha geniş, haberin olsun.
İşte ben de sana o kötü haberi vermek için ölçüler <laughs> alıyorum.
O kötü haberi ver. <laughs> Pekala.
Ortaya mı yapalım oraya mı? Çünkü yetmiyor.
Şimdi orayı yapalım. Ortayı nasıl yapalım biliyor musun? Şeylerle yapalım. Sekizliklerle yapalım.
Sekizliklerle değil abi.
Evet süpürgemiz
Çerçeve yapalım.
Çerçeve yapıyoruz.
burada.
Hasır demire ben oraya kullanıyoruz kapılara abi.
Tamam, sıkıntı yok. Hasır tamam onu kullan. Tamam, sıkıntı yok. Hemen makasla keserim ben sana.
Süpürgemiz burada.
Ölçülerle
Tamam, sıkıntı yok. Şey de var yani, ekstra demir çok fazla var. Haberin olsun. O daha kolay olur diye mi? Tamam. Evet, Ayhan Zengin'in bana hediye ettiği süpürge. Ayhan, ben bunu kıydım, kullanamadım ama Mithat abi bunu indirmiş, kandiri yapmış.
Kıymış.
Kullanmış pekala. Teşekkür ediyoruz Ayhan Zengin'e buradan. Şimdi ben hemen bunu koyuyorum. Burada normalde süpürge vardı. Onu kullansın diye. Buraya pusu bir şey yapalım, onu pusalım. Evet, şimdi biz işimize devam edelim. Görüşürüz değerli dostlar.
Alayım.
Değerli dostlar, bahçeye geldik. Bütün hayvanlarımızı yedirdik. Malumunuz fazlaca yorulduk. Bugün de yine hareketli geçti her gün gibi. Şimdi hayvanlarımızı da sevdik. Gidiyoruz evimize istirahat etmeye. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.